Dayanamıyorum. Gerçekten dayanamıyorum. Canım o kadar çok acıyor ki dayanamıyorum. İnan ki gözlerimi açamıyorum. Ayakta duramıyorum. Çok kötüyüm. <laughs> Bir şey olacak diye çok korkuyorum. Ne olur beni anla. <laughs> Çok kötülük yaptım ama ne olur beni anla.
Yalvarıyorum, beni affet.
Ne olur beni anla, beni affet.
Ne olur.
Ne istersen yapacağım, söz veriyorum, ne olursun. İnan canıma kıyacağım, dayanamıyorum Alper Bey. Ne olur beni affet, ne olur yalvarıyorum sana.
Ne olursun bir kere konuş benimle.
Ne olur beni affet. Allah aşkına ne olur. Bir kere daha, son bir kez şans ver, bir kere. Son bir kez şans, başka hiçbir şey istemiyorum senden. Ne olur beni affet. Ne olur affetmezsen çok kötü olurum. Biterim, niye anlamıyorsun beni? Tamam yaptım, çok büyük kötülük yaptım ama ne olur bir büyüklük yap, beni affet.
Gerçekten çok pişmanım. Ne olur beni anla. Yalvarıyorum sana, beni anla. Gerçekten bir an gaflete düştüm. Bir an çok yanılgılara kapıldım. Beni istemediğini, oyalandığımı, bu işin sonu olmayacağını düşündüm. Bir an böyle ne kapıldığımı anlayamadım. Kandırıldığımı hissettim. Neden böyle işe başlayamadığımı anlam veremedim. Ne olur beni affet. Ne olur beni affet. Bir anlık gaflete düştüm. Ne olur beni affet. Ne olur yalvarıyorum sana, beni affet. Gerçekten canım çok acıyor. Nasıl yaptım sana bunu? Bana hayat verdin, her şeyi yaptım. Bunların farkında olmadığım değildi. Bir anlık gaflete düştüm.
Ne olur affet beni, ne olur.
Ne olur beni anla, beni affet.
Yalvarıyorum sana, affet beni. Bir kere konuş benimle. Ne olur, çok pişmanım. Hem de çok. Ne olur beni anla, ne olur beni affet.
Sakinleştikten sonra gerçekten nasıl bir köpeklik yaptım ben dedim. Nasıl bir hayvanlık yaptım senin bu insanlığına rağmen. Senin bu yaptıklarına karşılık, senin bu samimiyetine. Ben bunlara nasıl böyle bir ihanet ettim dedim. Allah'ım ne yaptım? Ne olur beni anla. Ne olur beni anla. Ne olur. Affet beni Alper Bey, ne olur. Son bir şans ver bana. Benimle konuşmazsan ölürüm ben. Ne olur, o kadar canım acıyor, dayanamıyorum.
Gerçekten anladım. Artık affetmeyeceğini anladım. Aramadın 2 gündür. <laughs> Bunların hepsi olmayacak o zaman. Demek ki affetmeyeceksin. Biliyorum. Yapacağın iş. Çok bekledim gerçekten. Çok <laughs> affetmeni çok istedim ama affetmeyeceksin belli. <laughs> Çünkü çok kırıldın. Anladım artık affetmeyeceğini <laughs> anladım.
Gerçekten bir umut bekliyordum.
Yalanı yok, affedersin diye umut ediyordum.
Yalanı
Bir şans vereceğine inanıyordum nedense. Ama artık inanmıyorum, demek ki affetmeyeceksin.
Dua ediyordum yaptıklarına, yaşadıklarıma, her şeye rağmen o kadar güzel gidiyordu ki. Ve çok iyi olacağını düşünüyordum. O gün çok bekledim, çok özlüyordum. Artık konuşmak istiyordum, başlamak istiyordum, kendim kazanmak istiyordum. İnanıyordum yani bunların çok iyi olacağımı, başaracağımı, yapacağıma her şeye inanıyorum ama bir türlü başlayamadım ama neden anlayamıyordum. Kendime göre cevap veremiyordum. Çok özledim, konuşmak istiyordum. Defalarca arayacağım dediniz, defalarca kez. Çok bekledim, sonra yine bekledim sabaha kadar geç de olsa arayacağım dedim bana. Dedim ki herhalde istemiyor beni, sadece oyalanıyorum. Demek ki iş içinde ben başlayamayacağım. Niye, nasıl gaflete düştüm, nasıl böyle bir krizlere girdim? Ben anlamıyorum. Ne olur bunları yapmamam lazım. Bunları hiçbir şekilde yapmamam lazım. Bana güvendiğin için konuştun, paylaştın. Nasıl yaptım ben bunları sana? Nasıl yaptım ben bunları sana? Çok pişmanım. Çok, çok pişmanım. Gerçekten bu acıyı ya durdur ya ben öleceğim.
Öyle güzel bir babanın elinde büyüdük aslında, biliyor musun? Hiç haram ne biliyorsun ki hiç böyle bir şey bırak. Ben babamın bize karşı davranışlarını çok iyi bilirim. Hele bana karşı hassasiyetini. Ah Alper ah. Nasıl özlüyorum o adamı ama olmuyor, gidemiyorum, yapamıyorum. Çünkü yüzüne bakacak hiçbir yüzüm yok. Bunun için gitmiyorum. O kadar hassas bir insandı ki. Bırak bizi yani bir günaha teşvik etmeyi. Sabahın en ilk zamanında babam gelirdi. Sabah namazını o kaldırırdı beni. Kılıp kılmadım mı diye tekrar gelirdi yanıma. Bu kadar hassas, bu kadar özenle büyüttü aslında. Ben gece 3-4 kez odama gelirdi, onu hissederdim. Üzerimin açılmasına bile yani omzumun üstüne bile bir yorgan inse onu bile üşürdüm mü diye sobamdan tut, kendi üzerim açıldı diye. Bu kadar hassas bir adamın elinde büyüdüm ben. Ne zaman onun rızası olmadan o evden çıktım, her şey bitti. Asıl bittiği zaman o zamandı. Bir daha iki yakan bir araya gelmedi.
Ses kaydımı bir yerlere atmanı istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Biliyorum beni tanıyorsun aslında. İçimi de biliyorsun.
Gerçekten uçurumun ucundayım. Bunu biliyorum, bunun farkındayım. Ne olursa olsun diyorum. Ne olur kurtar. Ne olur bunların hepsini sil. Belki ben daha kötüsünü hak ettin diyebilirsin ama ben babama bunları hak edecek hiçbir şey yapmadım. Şimdi o kahrından ölecek diye korkuyorum. Bir kere onu dinleseydim şu an bu hayatım böyle olmayacaktı. Çok yalvardı, çok. Ben 2000 yılında o kadar çok yalvardı ki babam. Bu kadar çok yalvardı ki. Ayaklarıma kapandı adam, biliyor musun? Ne olursun bak ateş yanıyor abla. Ateşe koşuyorsun yapma diye çok yalvardı o adam. Ben onu dinlemediğim an bittim, biliyor musun? Çünkü eve gittiğim vakit ondaki o gözündeki o üzgünlüğü, o hüzünü ve şu an oturup gecelerce ağladığını bunu adım gibi biliyorum. Uyumadığını da biliyorum. Huzursuz olduğunu da biliyorum. Sen nasıl kızına düşkünsün, o da o kadar çok düşkündü bana, biliyor musun?
Ya niye arıyorsun devamlı? Şimdi ne oldu? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ben bir şey yapmaya çalışmıyorum da sen niye beni böyle...
Tamam niye arıyorsun? Ben şimdi sana arama diyorum. Neden daha arıyorsun ya? Havva ne istiyorsun Allah Muhammed aşkına ya? Allah aşkına derdin ne senin? Ne istiyorsun benden?
Sen zaten konuşalım demedin mi?
Tamam ben konuşalım dedim, konuşulmuyor seninle.
Ben
Tedavi ol diyorum sana, konuşulmuyor seninle.
ama
Eskileri anlatıyorsun. Benimle alakası olan şeyleri anlatıyorsun. Yok ona iş verdin. Yok bunları İbrahim Konar yapıyor. Saçma sapan deli saçması şeyler anlatıyorsun ya. Ne istiyorsun sen kadın? Ne istiyorsun? Ya ben senden uzaklaşmaya çalışıyorum. İlla kendine bir şey zarar mı verdireceksin? Niye beni tahrik ediyorsun sen ya?
ya bunları sen, ben sana uzaklaşmaya çalışıyorum diyorsun bana. Sen adım attın, sen açtın bana ayın 4'ünde. Sen bana yazdın, dedin ki ya
Ben sana ne yazdım? Dedim ki dur dedim. Dur artık dur. Artık aklının başına topla bak. Çıkmaz sokaktasın. Çok büyük cezalar alacaksın. Bu işin sonu kötü. Artık insanlık namına diyorum ki dur diyorum sana yani. Yapma daha bir şey yapma.
insan ol Havva, son şansın var. Ha, ulan normal bir insan ol.
Tamam gel diyorum sana, gelmedin. Şimdi diyorsun ki tutuklanacağım değil mi oraya geldiğim zaman? Arka planda ne yapıyorsun? Neyi planlıyorsun? Böyle itham edici saçma sapan konuşmalar yapıyorsun ya. Ya ne istiyorsun sen bizden ya?
Kızım tedavi olmak istiyorsan tedavi ettireyim seni diyorum. Daha ne diyeyim, ne dememi istiyorsun? Sen normal bir insan değilsin. Senin açık söylüyorum sana, tedaviye ihtiyacın var. Ya bunu kabul etmezsen bir şey olmaz. Hayatta hiçbir yere sap olamazsın, başarılı olamazsın. Ne kadar yaşayacaksın? 40 yaşındasın ya. Ne kadar ömrümüz var yani? 15 sene, 20 sene yaşadık, yaşadık. Bitti. Ömür bitti zaten. Ne istiyorsun? Kalan ömrümle seninle mi uğraşacağım? Tedavi ol diyorum sana, gel diyorum, yardımcı olacağım. Ben seni artık hasta olarak kabul ediyorum ya. Sen hastasın. Normal bir insan değilsen hastasın sen ya. Benden ne istiyorsun şu anda? Ne? Hala öküz altında buzu arıyorsun. İstanbul'a geleceğim, tutuklanacağım. Ya tutuklama kararı çıktıysa zaten geçmiş olsun. Bilmiyorum senin tutuklama, aranman olduğunu biliyorum. İfade vermemenden kaynaklı aranmadır. Git bunu öğren diyorum sana. Kötü bir şey mi diyorum ben sana?
Ben gitmeyeceğim.
Yani burada nasıl bir şey yapıyorsun?
Şimdi
Yani ne arıyorsun burada? Burada ben sana kötü bir şey mi söylüyorum? Bak küfür etmiyorum, hakaret etmiyorum. Ne yapmamı istiyorsun Havva?
sana yardım etmeye çalışıyorum. Bilmem ne diye her şeyi yazıyorsun. Bak tamam. Bunu bu son konuşmam. Karar ver konuşmanı. Ben o gün
Tamam geç orayı, geç artık orayı geç.
sen de diyorsun ki
Oraya geç, oraya geç. Aradın, konuşuyoruz. Konuştuktan sonra bambaşka şeyler anlatıyorsun.
ya hayır sen yani şimdi sanki bambaşka bir insan oluyorsun ya.
Tamam şu an ne yapmak istiyorsun? Konuyu geç tamam.
Bambaşka bir insan oluyorsun.
Şu an benden ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun? Konu sadede gel. Ne istiyorsun benden? Sadede gel.
Allah Allah. Ya ben anlamıyorum.
Susma, susma, sadede gel. Ne istiyorsun?
Hayır sen diyorsun ki tamam ben gitmeyeceğim demedim. Rahatsızım birkaç gün geçsin gideceğim dedim.
Tamam tamam o zaman bitti diyorum. Daha beni bunun için niye arıyorsun şu anda? Rahatsızsan düzel. Sağlığın yerine geldiği zaman git ifadelerini ver. Ondan sonra gel. Tamam daha neyi konuşuyoruz şu anda o zaman? Yani niye bir tartışma zemini oluşturuyorsun?
Ya ne bu şimdi?
Onu anlamıyorum. Neden bir tartışma zemini oluşturuyorsun?
Ya ben seninle tartışmayı zerre kadar istemiyorum ya.
Tamam tamam konu ne o zaman? Şu anda niye tartışıyoruz?
Ben anlamıyorum ben seni. Gerçekten anlamıyorum.
Havva.
Ya bak bana böyle.
Tamam Havva bak planlı gidelim. Tamam sen ne zaman gelmeyi düşünüyorsun onu söyle. Daha uzatmaya gerek yok. Ne zaman gelmeyi düşünüyorsun?
Hayır ben ifadelerimi bak şu an benim kafam zaten çok ağrıyor. Ve ben hastayım dedim sana bunu o gün söyledim.
Tamam.
Çok sinirliyim ve ben sen bunu Alper bunu bana yaptın. Tamam mı? Sen bunu deyince sen hemen sinirleniyorsun. O kadın sana ulaştı. O dernek başkanı kadın sana ulaştı. Tamam mı? Ya da işte kiminle çalıştığımı, hangi hastaneye çalıştığımı, 3 kuruş para alıyorsam orada. Zaten çalışamıyordum, giremiyordum doğru dürüst. Çünkü stresten ve zaten o hastadan dolayı. Ve inanır mısın? Yani ben zaten...
Havva bak ben sana bir şey söyleyeyim bak. Bak bunları ses kaydını al.
He.
Ben sana şunu tamam al veya alma önemli değil.
Almıyorum Alper. Almıyorum.
Alıp almaman önemli değil.
Almıyorum ya.
Bak ben senin çalıştığın yeri, bak ben kendim söylüyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen nasıl samimi?
Hiç böyle lafı hani bir savcılığa da gitsem bunu söylerim. Bunu istediğin yerde de tamam lafımı kesme.
Alper almıyorum Alper. He, almıyorum.
Bak tamam ben söylüyorum sana.
Düzgünce konuşalım.
Ben senin çalıştığın yeri öğrendikten sonra firmanın sahibini araştırdım. Bu adam bizim ofisimize giren çıkan, bizim ekmeğimizi yiyen, misafir ettiğimiz, ağırladığımız, Metin'in 3,5-4 yıldır tanıdığı bir adam olduğu için kan beynime sıçradı. Sonra takım liderine Esra'ya ulaştım. Takım liderine
Nereden biliyordun Esra'nın takım lideri olduğunu başta?
ulaştım. İlanda onun numarası var. İlanda onun numarası var.
Sadece o yok. O yok.
Tamam ona denk geldi.
4, 5.
Diğerlerini aradım, ona denk geldi. Tanımıyorum kadını. Tanıştıktan sonra Esra diyorum. Sonra senin onun da yöneticisinin Aygül olduğunu öğrendim. Aygül de benim yanımda çalışmış, ekmeğimizi yemiş.
Aygül'ü ben söyledim sana. Sen o gün şaşırdın. Aygül bu mu dedin. Aygül'ü aramadın.
Tamam. Aygül'ün o Aygül tamam.
Söyleyen benim.
Aygül'ün o Aygül olduğunu senden öğrendim. Aygül ismini o gün öğrendim ben. Ama o Aygül olduğuna ihtimal etmedi. İhtimal vermedim. Senden öğrendim daha sonra Aygül'ün o Aygül olduğunu. Anladın mı? Neyse konu o değil. Bu insana siz nasıl iş verirsiniz şeklinde ben konuşmayı yaptım. Bu insanla bizim yaşadıklarımız, bizim yaşadığımız problemler, YouTube'da işte benim verdiğim röportajlar, haberler, çıkan haberler, kendimle alakalı haberlerden bahsediyorum. Bu konuşmayı yaptım. Ondan sonra Yasin'e yazdım. Sen neredesin? Bu konu namus şeref meselesi. Seninle görüşmem lazım. Ki ben bu adamla 1,5 yıldır görüşmüyorum. Hiçbir şekilde muhataplığım yok. Ağır da konuşmuştum kendisine. Ondan sonra konu o yanındaki Yusuf'u arattırmış Metin'i. Kendi aramıyor beni. Yusuf'u arattırmış. Ben ondan sonra seni işten çıkardılar. Eğer senin işten çıkmana bu sebepse tamam ben sebep oldum. Ben bunu kabul ediyorum. Kabul ediyorum bunu. Bak kayda alıyorsun, kabul ediyorum.
Ya bak babamın üstüne yemin ediyorum sana.
Tamam alıp almaman da önemli değil. Umurumda da değil alıp almaman.
Ya neden bana inanmıyorsun şu an?
Tamam neyse tamam ya umurumda değil bak. Alıp almaman umurumda. Ben Allah'tan korkan bir insanım. Kuldan korkmam ben. Allah'tan korkarım. Kuldan korkmam. Ne olursa olsun. Şimdi olayın özü, sen hastayım diyorsun.
Tamam şimdi.
Tamam sağlık problemleri ne zaman biterse ondan sonra git şu <clears throat> ifadelerini kaldır.
Hani ver ifadelerini, o yakalama neyse artık onları çöz. Ondan sonra ara.
Ay hepsini biliyorsun.
Ben İstanbul'a gelmek istiyorum de.
Çünkü
Tamam, ondan evvel daha beni arama. Ondan yani gelmek istiyorum, tedavi olmak istiyorum de. Biz burada gel yanımıza gel, tamam. Daha başka bir şey için arama beni.
sen ne dedin?
Başka bir şey görüşecek bir şeyimiz yok. Başka bir şey için arama beni. Şu an başka bir sorun var mı? Hastayım, konuşamıyorum, bak sesim de çıkmıyor.
Sen daha önce bir farklı konuşuyorsun. Sonra bir farklı konuşuyorsun. Tamam mı? Asıl konuşan şu an farklı farklı konuşan sensin.
Neyi farklı konuşuyorum ya?
Ben tamam mı? Sen kendin bak kendin ne geçti? Onlar beni biliyordu. Senin de husumetli olabilirsin.
Ya neyi farklı konuşuyorum? Daldan dala atlama. Farklı konuştuğum ne?
Ya sen kendin dedin ki Havva gel işte üçümüz namus şeref sözü veriyorum sana bir zarar vermeyeceğim. Tamam mı? Ondan sonra
E tamam, aynısını söylüyorum. Gel diyorum, tedavi ettiririm seni diyorum. Ya sen manyak mısın kadın ya? Ya aynısını söylüyorum şu anda. Ne anlatıyorum sana? Farklı konuştuğum konu ne? Gel buraya, gelmeni korkacak bir şey yok. Sana zarar vermeyeceğiz. Gel tedavi ettirelim seni diyorum. Aynı şeyi söylüyorum. Neyi farklı konuşuyorum? Farklı konuştum ne Havva?
sen bir de şunu niye öyle söylüyorsun? Bir de geriye dön. Diyorsun ki hiçbir işte başarılı olmayacaksın. Ya sen zaten benim çalıştığım yeri onlar senin yaptığın haberleri görüyorlar. Öyle veya böyle ben çalışıyorum. Neden orayı arayıp da bunu işten çıkartın diye bunu yaptın?
Ya havle ve la kuvvete. Ya havle ve la kuvvete ya.
Ama neden yaptın? O insanlar problem senin, problem seninle o yaşanmış öyle veya böyle dava o haber.
Ya sana zarar vermek için yaptım diyorum. Daha ne diyeyim sana? Sana zarar vermek için yapıyorum bunları. Sen bana zarar vermiyor musun? Çocuklarımla alakalı ne yaptın sen ya? Çalışanlarımın çocuklarla ilgili ne yaptın? Sen iyi misin? Hangi kafayı yaşıyorsun sen ya? Sen nasıl bir dünyada yaşıyorsun? Senin zihnin nasıl çalışıyor? Ben sana yetişemiyorum artık Havva.
Şimdi sana şunu söyleyeyim. Kaydı altına almıyorum. Babamın üzerine yemin ettim sana.
Tamam.
Yani istediğini ama ben sana bu konuda yemin ettiğim için söylüyorum. Şimdi sen buna kızıyorsun, engelliyorsun, başka şeyler yapıyorsun. Havva hastasın diyorsun.
He.
Bu kısımları tam bir kere konuşalım. Madem sen husumet besliyorsun, savaşacaksak da savaşalım. Tamam mı? Bak ben bu hafta nereye gider?
Ya neyi savaşacağım? Seninle niye savaşayım ben ya?
Bir dakika dinle, sen konuştun ben konuşayım.
Sen...
Tamam mı?
Tamam, dinliyorum, dinliyorum.
Ha, sen şimdi istediğin kadar kabul et veya etme. Mahkemeye çıkarım, her konuda da çıkıyorum. Hani diyor ya orada başkaları da işte davaya girmedi, bilmem gelmiyor. Ben bütün davaların celselerine birine girmesem diğerine girerim. Takip ediyorum. Girmem gereken o yan oradaysa giriyorum. Buna da gireceğim, buna da gireceğim. Buna da delilleri aynı şekilde sunacağım. Şimdi sen durup dururken ben Ben senin çocuklarına veya bir başkasına... Ya sen önce bunu kendin... Bak bunu söyleyince sen sinirleniyorsun. Bunu söyleyince sen <coughs> bana hastasın. Tamam, çok sinirliyim ben. Çok öfkeliyim. Yaşadığım olaylar, travmalar çok fazla. Bunu biliyorsun. Yani akıl hastasıymışım gibi konuştun zamanı gelince de.
He. Şimdi bunlarla benim ne alakam var Havva?
Alakası olmayacak.
Şimdi nereye bağlayacaksın konuyu, onu bekliyorum sabırla. Konuyu nereye bağlayacaksın?
Ya sen kendin, şimdi sen ben durup dururken hani hiçbir şey olmadı, senin çocuklarına ben saldırdım öyle mi? Hiçbir şey olmadı, ben başka şeylere saldırdım. Ya siz ekip olarak hangisine yaptırdın bilmiyorum. Senin yazdığın yazışmalar da var.
Ben sana dedim ki seninle alakalı bu şikayet ettiğin konularla ilgili kim ne yapıyorsa eline sağlık dedim.
O
Bak kim ne yapıyorsa bunu sana yüzüne söyledim ya. Telefonda da söyledim.
ya bir şey söyleyeyim mi? Sen diyorsun ki bunları ben vermedim. Senin telefonunda özel bir görüşme değil mi?
He.
Senin telefonun sana, senin elinde olan bir şey. Sen bana o videoyu bile yayınladın ya. O video bile hala benim telefonumda duruyor mesela.
Hangi videoyu yayınladın?
Sen bana dedin ki Havva ya bunları inkar ediyorsun, sonra sinirlenip telefonu kapatıyorsun.
Tamam neyi hangi, tam soruma cevap ver, hangi video?
Haklıymışsın gibi. Kapatma. Bu da son konuşmamız olsun, tamam mı? Bu da herkesin kendi yoluna bakabileceği.
Tamam.
Yani sen sanıyorsun ki şu an Havva çaresiz çünkü kimsesi yok.
Ben öyle bir şey zannetmiyorum ya.
İşinden...
Sen kendin söylüyorsun. Ben öyle bir şey uçurumun kenarındayım.
Hayır sen ama bak bir gün
Ağlamaklı ses kayıtları gönderiyorsun. Beni kurtar diyorsun. Bunları söyleyen sensin. Ben mi söylüyorum bunları ya Havva?
bak benim kafam karışık olduğu için sana söylüyorum beni kurtar diye.
Tamam, kafan karışık değilse o zaman bana ihtiyacın yoksa beni niye arıyorsun o zaman? Tamam, kapatalım konuyu.
Sana ihtiyacım yok diye demedim. Ben sana insanca bir şey istedim o zaman. Bunu bile kullanıyorsun şu an.
Neyi istedin benden insanca? Ne istedin benden?
Ya benim kafam karıştı, yeterince karıştı. Tamam mı? Sen bunları diyorsun ki bana bir iyilikmiş gibi yaklaşıyorsun.
He.
Bir de bana diyorsun ki Alper bana bak. Bak gerçekten artık yani savaşacaksak savaşalım. Kim ölecekse ölsün. Ben yani bunu istiyorsan bunu yapalım ya.
Kızım sen şimdi benimle savaşmaya zaten gücün yetmez de. Ben sana diyorum ki,
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen sanıyorsun ki senin ailen ayağa kalkıyor sadece.
he.
Ya ben hiç kimseyle hiçbir şekilde irtibat kurmuyorum değil mi? Sadece senin tarafında namus var. Hani sen sanıyorsun ki bu kadın ya sen bunları Ece'ye yapmadın mı? Veya da yaptırmadın mı?
Ben
Sen bana, ben sana özel videomda mesela bir Havva dudaklarını çek gönder dediğin o videoyu sen kime verdiysen artık kardeşin mi başkası mı sen mi açtın ekibine mi? Ulan o bir dakika.
ya sen var ya bak sen ümitsiz vakasın. Sen şu an kendin konuşuyorsun, kendin dinliyorsun bak.
Hayır canım, sen şimdi sen kendin bunları yayınlamadınız mı Alper?
Kendin konuşuyorsun, kendin dinliyorsun. Geçmişte sen bak kendin konuşuyorsun, kendin dinliyorsun. Ben de sana diyorum ki bunların hepsine sen inanıyorsan git savcılığa suç duyurusunda bulun. Biz yaptık.
Ya tamam o telefonundan
Biz yaptık. Sen niye yapmıyorsun? Sen de git yap.
Açılan, senin hakkında açılan dünya kadar suç duyurusu var bizim yaptığımız. Git sen de haklı olduğunu inanıyorsan sen de ver. Niye vermiyorsun? Elindeki tüm her şeyi git ver ne varsa. Neden yapmıyorsun?
Çünkü sen açtığın davana karşılık sunacağım bunları.
Tamam, o zaman tamam, daha niye konuşuyoruz o zaman şu anda ya? Ya tamam bak, ben uzatmaya gerek yok Havvacığım bak.
Yani şimdi şöyle bir şey var.
Sen git, sorunların, sağlık problemlerin var diyorsun. Sorun iyi değilim diyorsun. Git onları çöz. İfadelerini ver. Ondan sonra dersen ki ben tedavi olmak istiyorum. Biz sana yardımcı olalım. Onun dışında benim sana yapacak hiçbir şeyim yok. Bak insaniyet namına senin tedaviye ihtiyacın var.
Senin bana tedavi ettireceğin konu ne Alper?
He?
Şimdi sen diyorsun ki benim bak ben sana benim yaptığım ağır.
Sana tedavi olacağım konu ne mi? Başlı başına bir vakasın ya. Öfke kontrol sorunun var diyen, bu itirafları yapan, gönderdiğin ses kayıtlarına
Tamam yok dedim mi ben sana? Ben sana dedim mi yok diye?
kontrolümü kaybediyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum.
Ya ben senin çocuklarına yaklaşmış mıydım Alper?
Ne? Ya sen benim çocuklarıma bir dilersen bir yaklaş bakayım ya. O zaman seni hangi kanun koruyor? O zaman seni ben nasıl öldürüyorum görürsün. Bak ha buradan söylüyorum.
Ben yaklaşma derken sen
Sen yiyorsa yani şöyle bir 100 metre yanlarına yaklaş bakayım. 100 metre. Bulundukları ilçeye gel bakayım ya. Şehir ilçeye gel, ilçeye. Varsa öyle bir cesaretin varsa gel bakayım.
Alper neyin tehdidini yapıyorsun? Neyin tehdidini yapıyorsun? Ben sana yaklaşma derken sen hemen o başka bir yere çekme.
Neyden bahsediyorsun başka? Ne? Başka dediğin ne?
Hani sen
6 yaşındaki çocuğun resimlerini kullandın porno sitelerinde, eskort sitelerinde. Ne anlatıyorsun sen? Ne anlatıyorsun sen ya?
Ege'yi koymadın mı? Sen o etiketlemedin mi?
Koymadım. Hiçbir yere koymadım. Hiçbir yere koymadım. Hiçbir yere koymadım. Yine söylüyorum, yine söylüyorum.
Koydurtmadın mı?
Hiçbir yere koymadım.
Koydurtmadın mı Alper?
Senin kız...
Koydurtmadın mı?
Ya sen var ya bak, senin kızında da bir rahatsızlık var.
Koydurtmadın mı?
Ya kızın hesabına para yatırmadık mı biz? Senin kızın hesabına para yatırmadık mı?
Kızımın hesabına annen nerede diye öğrenmek için olmasın o.
Hayır, annene direkt olarak ya sonuçta para yatırdın mı? Kaçaksın, hiçbir yerde yok. Kızına aynen kurduğum cümle şu. Ay, kızın zaten kendi anlattı bana, hayatımı mahvetti. Bir sürü insanla muhatap olmak zorunda kaldık. Şunları şunları yaşadım. Hesabıma açıldı, sahte hesaplar açıldı. Geçmişte yaşadığım muhabbetlerden ötürü. Hepsini anlattı bana. Ben dedim ki annenin Allah aşkına yerini bize söyle. Senin bütün eğitim masraflarını ben karşılayacağım diye söz verdim. Babası da yanındaydı. Bu konuşmaları yaptım. Para da yatırdım hesabına.
Tamam benim yerimi söyleyebilmek.
Hesabına para diye. Ne zaman ki kızın konuşmaların arkasında durmadıktan sonra direkt telefonu biliyor kızının bende ya. Telefonu biliyor bende yani. Kayıtlı telefonu biliyor. Kaydetmemişim yani. İtibatı o günden sonra kestim. Senin kızından bana ne? Bana ne senin kızından?
Hayır sen bu kıza ilk...
Kızdan bahsediyorsun. Benden evvelki dönemde yaşadığın, husumetli yaşadığın insanların kendin gönderdi bana Twitter'da, Instagram'da açılan bir sürü böyle saçma sapan iğrenç sayfalar olduğunu kendin gönderdin bana.
Tamam bunları yapan da Esra, bunları yapan da Esra Büyüktaşlar diye.
Benimle tanışmadan lafımı kesme, lafımı kes, lafımı kesme, lafımı kesme. Kimin yaptığını bilmiyorum. Lafımı kesme.
Niye? Sen de Beni itiraf ediyorsun.
Lafımı kesme. Lafımı kesme. Dinlemesini öğren. Benimle daha tanışmadan önceki yaşadığın olayları ekran görüntüleriyle göndermiştin bana. Şimdi sen ne yaptın? Akabinde sen ne yaptın? Ne yaptın? Benim 6 yaşındaki kızım, oğlum, Bengül'ün çocukları, Ayşe'nin çocukları, Tuğçe, Necla. Ne yaptın Havva? Hangi haklı gerekçeyle bunları yaptın? Kız, bizde çalışan kızı arıyorsun. Sen Alper'le çalıştın diye, sen onunla çalıştın. Sen de artık ismini eskort sitelerinde göreceksin. Bu numarayı artık kullanamayacaksın. Ses kayıtların var. Yaptığın konuşmalar var. Hangi kafadasın sen? Etrafımızdaki insanların sırf bizde çalışıyor diye bu şekilde saldırma hakkını kim veriyor sana? Hangi haklı gerekçeyle yapıyorsun bunu?
Sen kendi benim hiçbir yerde iş buldurmayacağım, sürüneceğim. Sen o benim bunları konuşmayalım ya.
Havva bak süreçleri ya bunları bence de bunları konuşmayalım ve ben seninle artık konuşmayacağım çünkü sen iğrenç bir insansın.
Bunları konuşmayalım.
Sen kesinlikle yardımı hak etmiyorsun. Bak sana benden aldığın ne kadar para varsa bak orada o şikayetimi de geri alıyorum. Allah seni ebedi mahkemede belanı verecek. Dua etsen cezanı bu dünyada çek. Verdiğim her parada ananın ak sütü gibi helal olsun. Benden aldığın ne kadar para varsa o veya bu şekilde ananın ak sütü gibi helal olsun.
Hangi şekilde aldım Alper ben sizden para?
Ya o veya bu şekilde önemli değil, önemli değil. O veya bu şekilde ananın ak sütü gibi helal olsun. Ama sen öteki dünyada cehennemin en dibinde yanacaksın.
Orası Allah bilir Alper.
Cehennemin, evet Allah bilir. Beni yaratan Allah seni de yarattı. Öteki dünyada bu yaptıkların bedelini böyle cehennemin böyle odunu olarak ödeyeceksin sen.
Bilemezsin Alper.
Ya ben o kadar iddialı konuşuyorum işte. Senin bu yaptıklarının insanlıkta açıklanacak bir yeri yok. Çocuklara, bebeklere dokunan bir şerefsizsin sen, tamam mı? Bir daha beni arama. Ben seninle, sen ümitsiz bir vakasın. Ben seninle konuşmak istemiyorum. Allah da belanı versin senin.